Ekmeğe zam yolda mı tartışmaları sürerken ekmeklik buğday alım fiyatı ton başına 8250 TL olarak belirlendi. Ekmek Üreticileri Sendikası fırıncının mağdur olmaması için ekmeğin 10 lira olması şart dedi. Zam sinyali sürerken askıda ekmek sırasında bekleyen vatandaşlar zam gelirse kuyruğunda uzayacağını söyledi.
Ekmek 10 lira olunca bu vatandaş ne yiyecek bu vatandaş? Millet zaten kuru kuru ekmek yiyor, başka bir şey yok ki. Bak saatlerce bekliyoruz burada.
Valla ben tek başımayım. Günde yani bir ekmek yiyorum. 3 günde 3 ekmek. Buradan ne verirlerse o. 10 lira olursa yani buradaki kuyruk daha da uzayacak. Daha alım gücü yok.
Ekmek 10 lira olabilir ama ekmekleri israf ediyorlar. Ekmek 10 lira yapana kadar gramajını düşürsünler, 5 lira olsun. Gramajını düşürüp fiyatı standart bıraksınlar.
Un kaç paraysa, un kaç paraysa ona göre ekmek satılır. Yani senin benim demenle zam gelmez. Un kaç paraysa ekmek de ona göre gelir.
Bakalım vatandaşın da işaret ettiği un fiyatları zam oranını nasıl etkiliyor? Fırın esnafı açıklanan buğday fiyatlarının ekmeğe nasıl yansıyacağını anlattı.
Buğdayın tonu 8250 lira. Devlet desteği de olacak 1000 lira gibi bir ücret. 9250 lira. 66 kilo buğdaydan bir çuval un çıkıyor. Yani bir tonda 16 çuval falan yapar bu.
Ekmeğin üretiminde tek kalemin un olmadığını ifade eden esnaf zamı etkileyen masrafları sıraladı.
İşçilik en büyük problemimiz. Devlet bile çok yani destek vermeye başladı. Uluslararası bir sıkıntı var. Bir Ukrayna'dan gelmeyen, gelemeyen, üretim yapılamayan unlar var, buğdaylar var. Sonuç olarak yani ekmeğe zam kaçınılmaz ama miktarını gerçekten yani ben sansasyonel bir zam bekliyorum. 10 lira olsa evet olacak. Hemen olmayacak belki ama 5 aylık bir süreçte kesinlikle olacak.